Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin bi'adedi halkike ve rıda nefsike ve zineti arşike ve midadi kelimatik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin bi'adedi evrakil eşcari ve emvacil bihari ve katratil emtar. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, fazileti üzerinize olsun. Gününüz ve geceniz bereketi olsun. Bugün günün ayeti ve günün hadisini takdim etmek istiyorum. Ayet-i Kerime değerli kadın Tevbe suresi ayet 119. Buyurur Cenab-ı Mevla: Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kunu ma'as sadikin. Bu ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz iman edenlere hitap ediyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey benim vahdaniyetime iman edenler, benim birliğime iman edenler, ittakullâhe, Allah'a karşı saygılı olun. Allah'a karşı muti olun. Ve kûnû ma'as sadikin, doğrularla beraber olun. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Mevla inanan müminleri, inanan insanları takvaya davet ediyor. Allah'tan korkmaya, Allah'a itaat etmeye, Allah'a saygıya davet ediyor. Ve kûnû ma'as sadikin, olunuz doğrularla beraber, sadıklarla beraber. Yani yalancılarla beraber olmayınız. Sadıklarla beraber olunuz. Doğru sözlü olunuz. Bu vesile değerli kardeşlerim, Hakikaten yalanla iman bir arada olmaz. Bir insan eğer Allah'a inanıyorsa değerli kardeşlerim yalan konuşmamalı. Hilaf-ı beyanda bulunmamalı. Yani malumuz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde ne buyurur? Münafıkın alameti üç şeydir. İzâ haddese kezzebe ve izâ vaade ehlefe ve izâ tümine khâ. Konuştuğu zaman yalan konuşur. Söz verdiği zaman sözünden durmaz ve emanete ihanet eder. Bu üç tane özellik kimden bulunursa bulunsun değerli kardeşlerim, bu insan iki yüzlüdür. Peygamberimiz buna münafık diyor. Dolayısıyla ayette geçen değerli kardeşlerim, ey iman edenler, Allah bizi hitap, bizi muhatap kabul ediyor. Bizi muhatap olarak karşısına alıyor ve buyurur ki benden korkunuz. Bana karşı saygılı olunuz ve doğrularla beraber olunuz. Evet, yani doğrulukla, yani yalanla değerli kardeşlerim iman bir arada olmaz. İnanan insan söylediği sözler doğru olmalıdır. Söylediği söz değerli kardeşlerim faydalı olmalıdır. Eğer faydalı ise değerli kardeşlerim söylemelidir sözünü. Faydasız bir söz ise o zaman sükût etmelidir. Yani çok konuşan çok hata işler değerli kardeşlerim. Burada günün hadisine gelince biraz hadis az bir şey uzundur ama olsun değerli kardeşlerim. Bu hadis-i şerifi İbn Abbas rivayet ediyor. Hadisin böyle şeyi bu mahiyeti şu, yani Ebu Süfyan'la Hiraklo arasından geçen bir konuşma vardı değerli kardeşlerim. O gün Peygamberimiz elçisini Dihye İbn Kelbi'yi Hiraklo'ya mektup gönderiyor. Onun vasıtasıyla onu dine davet ediyor. O gün Şam'da bulunuyordu Hiraklo. Değerli kardeşlerim, tesadüfe bakın, o gün Şam'da bir kervan gelmişti. Ebu Süfyan da bu kervanın içindeydi. İşte Hiraklo davet ediyor. Diyor ki yani bu Arabistan'a gelen diyor kafile diyor çağırın diyor. Geçsinler huzuruma diyor. Tabi getiriyorlar bir kafile yani. Bir kafile az bir şey değil. İşte o gün Hiraklo tercüman vasıtasıyla bu peygambere en yakın akraba, yani onun kabilesine yakın olan kim vardır? İşte Ebu Süfyan ileri atılıyor, benim diyor. İşte Ebu Süfyan ve Ebu Süfyan'ın yanındaki arkadaşlarını huzuruna davet ediyor. Ebu Süfyan diyor beni biraz daha yakınına aldı ve diğer arkadaşlarımı da arkama diyor oturdu. Ve tercüman vasıtasıyla dedi ki ben birkaç soru soracağım Ebu Süfyan sana. Eğer yalan konuşursan senin arkadaşların seni ikaz etsinler. Müdahale etsinler. Eğer yalan konuşursan. İşte hadis bunu anlatıyor. Bu İbn Abbas Peygamber Efendimizin amcasının oğlu bu hadisi rivayet ediyor. İşte Ebu Süfyan ne sordu o gün? Pardon, Hiraklo ne sordu Ebu Süfyan'a? Evet, bu hemen şunu sordu. Fekale eyyukum akrabu neseben bihâzâ recül. Size en yakın nesep olarak bu peygamber iddiasını bulunan kişi kimdir? O yani nebi olarak ben peygamberim, ben nebiyim diyen kâle Ebu Süfyan fakultu ene akrabım. Onların içerisinde en yakını benim. Yani o kabileye yakın, çünkü Ebu Süfyan da Kureyş'iydi. En yakın benim dedi. Fakale ednuhu minni. Bana onu biraz daha yakınlaştırın. Ebu Süfyan'ı diyor beni yakınına aldı. Ve karrebu eshabehu feec'aluhum inde ez-zahri. Benim diyor onun arkadaşlarımla diyor arkama aldılar ve beni daha yakına aldı. Kim? Hiraklo. Sümme kâle li tercümani, tercümanın vasıtasıyla de ki kul lehum. De ki onlara ben bu Ebu Süfyan'a soru soracağım. Eğer yalan konuşursa hemen müdahale edin. Sonra başladı sordu değerli kardeşlerim. Kâle keyfe nesebuhu fikum. Dedi ki Ebu Süfyan'a Hiraklo, bu peygamberlik iddiasından bulan kişi nesebi nasıldır yani? Bunlar şerifler mi değiller mi? Yani nesebi böyle sıradan mı yoksa hakikaten seçkin bir nesebi var mı? Kultu huve fîne zû neseben. Dedim ki valla bu peygamberlik iddiası bulan onların nesebi en yücedir. Yani bizim içimize en şerefli nesep Beni Haşemiler deniliyor. Saygın bir nesebe sahiptir. Kale hel hazel kavle minkum ahadun kattu kablehu kultu la. Kale hel hazel kavle minkum ahadun. Dedi bundan önce hiç kimse çıkıp da ben peygamber iddiasına bulun çıktı mı? Yok. Yani bugüne kadar, şimdiye kadar yok. Fekale yine sordu. Hel kana min abai melikun. Dedi ki bu peygamberlik iddiasından bulunan kişi bunun babaları, atalarından melik olan var mıdır yani? Kral olan var mı? Kultullah dedim yok. Kale efe eşrafun nasi etbe'uhum em duafum. Yine bana sordu insanlara bu tabi ona tabi olan, ona iman edenler zenginler mi, fakirler mi yani? Kimler tabi oluyor? Yani kimler iman ediyor? Kultu duafam. Dedim ki vallahi en zayıflar yani. Biz onları insan yerine koymuyoruz. En zayıf, en fakir insanlar ona iman ediyor. Kale sordu eyezidune em yenkusune. Onlar çoğalıyorlar mı, azalıyorlar mı? Yani bunu tercüme vasıtasıyla Ebu Süfyan'a soruyor. Kultu bel yezidune. Dedim ki vallahi gün geçtikçe sayıları artıyor. Hiç azalma yok. Kale Hiraklo sordu. Fehel yerteddu ahadu minhum sahtete li dini. Bugüne kadar hiç dininden dönen oldu mu yani? İşte zorluğa gelip de yani mürted olan bu dinden dönen oldu mu? Bu onun etbaından ona iman edenlerden.
Kultu la. Dedim ki yok yani bugüne kadar dininde olan olmadı. Yani ben böyle bir şeye şahit olmadım. Kâle fehel tettehimunehu bil kezibi kable en yekule ma kâle. Dedim ki siz bunu yalancılıkla hiç yalanlarını gördünüz mü? Yani bugüne kalan siz ona yalancı dediniz mi? Ya da bugüne kadar hiç yalan söylediği vakı oldu mu? Kâle kultu la. Dedim ki yok yani. Ama bunun sonrası bilemem yani. Yani bu kadarcık bir şüphe ancak koyabildi. Kâle fehel yagdiru. Dedi bugüne kadar hiç kimse kandırdı mı? Kultu la. Kimseyi bugüne kadar kandırmadı. Ve nahnu minhu fi müddetin la nedri ma huve fa'al fiha. Yani bugüne kadar onu ne yalan konuştu ne de kimseyi aldattığını ama bundan sonrasını bilemem. Yani Ebu Süfyan aslında yalan kendisi söylüyor. Ben diyor yalan söylemek isterdim. Ama o gün diyor yanımda arkadaşlarım vardı. Onlar beni yalancı çıkarlar diye ben cesaret edemedim. Yalana başvurmadım. Çok önemli yani. Peygamberimizin düşmanı burada doğru söylüyor. Henüz abi o gün Müslüman olmamıştı. Yani o gün diyor bir kelime de olsa bir şey katamadım yani. Kâle fehel kâteltumuhu. Siz onunla hiç harp ediyor musunuz? Yani kultu naam, evet biz onunla muharebe ediyoruz bu peygamberle. Kâle fekeyfe kâne qitalukum iyyahu. Yani sizin harbiniz nasıl olur? Yani sizin onunla savaşmanız nasıl olur? Kultu el harbu beynena ve beynehu sicalun yenalu minna ve nenu minhu. Dedi harp bizim aramızda bir nöbetleşe şey. Bazen biz onu yeneriz, bazen o bizi yener. Bedir'de Peygamberimiz ve ashabı onu yendi gibi. Uhud'da da onlar bir nevi Peygamberimizi ve ashabını yenmişlerdi. Yani harp aramızda sicaldır, yani nöbetleşedir yani. Bazen biz muzaffer oluyoruz, bazen onlar muzaffer oluyor. Kâle femâ yemurukum, dedi ki bu peygamberlik iddiasını bulan kişi neyi emrediyor size? Sizden ne istiyor yani? Kultu yakulu, diyor ki abudullahe vahdehu ve la tuşriku bi şey'a. Bize diyor ki bir tek Allah'a inanın. Bir tek Allah'a inanın. Ve la tuşriku bi şey'in, ona şerik koşmayınız. Bizden bunu istiyor. Vetruku ma kana ya'budu abaukum. Ve bize diyor ki babalarınızın, ecdadınızın, atalarınızın taptığı dini bırakın. Putlara tapmayın. Ve ye'murna bis salati, bize namazı emrediyor. 5 vakit namaz kılmamızı emrediyor. Ve sıdkı, doğru konuşmamızı emrediyor. Yalan konuşmayın buyuruyor. Vel ifafe, iffeti yaşamamızı istiyor. Yani namuslu, iffetinizi koruyun. Ve salati, sıla-i rahm yapın. Yani akrabayı gözetin. Fekale li tercümani, Hiraklo tercümana döndü ki kullehu inni saaltuke an nesebi. De ki ben şimdiye kadar sana onun nesebini sordum.
Fezekerte ennehu fikum zu nesl. Sen dedin ki bizim içimizde en efendim saygın kabile nesep olarak bu zattır. İnkar etmedin yani, hakikaten seçkin bir nesebi vardır yani soylu bir nesebi vardır. Beni Haşim böyle saygın bir ailedir. Ve kezalike er-rusulu tüb'asu fi nesebin kavmiha. Zaten peygamberler de Hiraklo söylüyor. Peygamberler de Allah onları gönderirken böyle nesebi âli olan, nesebi yüce olan, soyu temiz olan bir efendim ailede onu gönderiyor. Bir kabilede aşirete gönderiyor buyurdular. Yani aşiretine bahsediyor. Yani bugüne kadar bütün peygamberler gelmişler. Onların soyları gerçekten böyle temiz bir soydan gelmiştir. Ve seltuke hel kâle ahadu minkum hazel kavle kablehum. Ben sordum sana bugüne kadar bu peygamberlik iddiası bulunan zat bundan şimdiye kadar kimse iddiada bulundu mu? Sen dedin yok. Fezekretenne la. Fekultu lev kâne ahadun kâle hâzâ kavle kablu lekultu raculun yeti yeteessa bi kavlin fi qile kablehu. Yani eğer diyor sen dedin yok. Eğer bugüne kadar ondan önce birisi ben peygamberim demiş olsa da diyecektim ki bu adam onu kıskandı. Bu da işte peygamber iddiasından bulundu. Böyle bir şey yok. Ve seltuke ben sordum. Hel kâne fi abai min melikin. Onun babalarından, atalardan hiç kral olan vardı mı? Oldu mu? Fezzekete en la. Dedi ki bunun atasında, ecdadında kral olan yok. Fekultu lev kâne min abai min melikin. Eğer babalarından bir kral olmuş olsaydı o zaman belki bu da babasının yoluna gider, ya ben de kral olmak istiyorum. Yani dikkat ederseniz Hiraklu akıllı bir insan bu Ebu Süfyan'ın söylediklerini tekrar teyit ediyor yani. Neden yani? Ve seltuke ben sana sordum. Hel kuntum tehitmune bil kizmi? Dedim ki bugüne kadar bu peygamberlik iddiasından bulunan şahıs hiç yalan konuştu mu? Kable en yekule ma kale. Sen dedin ki yok, bugüne kadar yalan konuştu olmaz. La fakat arifu ben biliyorum ki ennehu lem yekun liyezerel kezibe alen nasi ve yekzibe alallahi. Ben de biliyorum ki bu peygamberdir. Yani yalan konuşmayan ve ömründe şimdiye kadar hiç hayatında hilaf-ı beyan bulunan bir insan ancak bir peygamberde bu olabilir yani. Dikkat buyurun. Yani sen dedim, sana sordum bugüne kadar yalan konuştu oldu mu? Sen dedin yok. Ama bundan sonrasını bilemem. Bu kadarcık bir şüphe kattı ama Hiraklo dedi ki yani ben fezekete fakat a'rifu ennehu ben biliyorum ki lem yekun liyedirel kezibe alen nasi ve yekzibe alallah. Haşa bu insan Allah'a iftira atmaz yani. Bu bir peygamberdir yani. İnsanlara yalan konuşmakla Allah'a iftira etmez. Ve seltuke eşrafın nasi ettebu em duafum. Sana sordum insanlar buna iman edenler zayıflar mı fakirler mi yani zenginler mi fakirler mi?
Fezekerte enne dua femettu. Sen dedin ki en fakir, bizim içimize en fakir olanlar ona iman ettiler. Ona tabi oldular. Muhammed Bahrus zaten peygamberlere tabi olanlar ilk etapta hep böyle fakir insanlar olmuştur. Gerçekten yani o gün düşünün. Ammar bin Yasir, efendim işte Bilal-i Habeşi, daha böyle nice böyle sahabiler, sonra zengin sahabiler de katıldı ama yine o ilk etapta değerli kardeşlerim etrafında bulunan insanlar genelde hep zayıf insanlar, fakir insanlar değil. Ve seeltuke eyyezidune em yenkusune. Ben sana sordum, çoğalıyorlar mı, azalıyorlar mı? Fezekerte ennem yezidune. Sen dedin ki gün geçtikçe sayıları artıyor, azalma yok. Ve kezalike emru el imanu hatta yetime. Zaten peygamberlere iman edenler de böyledir yani. Onlar azalmıyorlar, sayıları çoğalıyor. Ve seeltuke ben sana sordum. Eğer hadun sakata dini, bugüne kadar hiç dininden dönen oldu mu yani mürted olan oldu mu? Yani inandıktan sonra, o dine iman ettikten sonra bugüne kadar hiç irtidat eden yani dinden dönen oldu mu? Fezekete en la, sen dedi ki yok, bugüne kadar hiç mürted olan yani dine dönen olmuyor. Ve kezalike iman hine tuhalatu bi şeytanil kulub. Zaten iman da budur. Kalplere girince artık o kolay kolay tekrar geri dönemez. Yani bu gösteriyor ki bir peygamberdir. Ve seltuke hel yagdiru. Ben sana sordum bugüne kadar hiç kimseyi kandırdı mı? Sen dedin ki fezekete en la. Yani bugüne kadar kimse kandırmadı. Ve kedalike rusul la tagdiru. Zaten peygamberler de böyledir. Peygamberler kimseyi aldatmaz. Kimse kadar etmez. Ve seltuke bima ya'murukum. Ben yine sana sordum. Bu peygamber neyi emrediyor? Fezekerte ennehu ya'murukum en ta'budullaha vahdehu. Sen dedin ki bu peygamber iddiada eden peygamber bize diyor ki bir tek Allah'a iman edin. Ona eş koşmayın. Orada şerik koşmayın. Ve la tuşriku bişen. Ve yenhakum an ibadetil evsani. O peygamber sizi putların tapmasına alıkoyar. Ve yamurukum bis salati. Bu peygamber size, sen dedin ki bize namaz emrediyor. Bu peygamber size namaz emrediyor. Ve sıdkı, doğru sözlüğü emrediyor. Vel ifafi, iffeti yaşamanızı emrediyor. Fe in kana ma tekulu hakkan, eğer senin bu söylediklerin gerçekten, Ebu Süfyan'a soruyor Heraklo. Senin bu sordum, senden cevap verdim. Bunlar eğer gerçekten doğruysa, efendim gerçekten doğruysa feseyemliku mevda kademi, benim bu bulunduğum ayaklarımın altı ki Şam'da bulunuyordu o gün Heraklo, onun mülkü olacak. Onun tarafından fethedilecek. Gerçekten öyle oldu mu? Öyle oldu yani. Bak. Yani eğer bugün o gün Heraklo diyor ki benim bulunduğum şu tahtım var ya, şu ayaklarım altı var ya, gün gelecek onun mülkü olacaktır. Evet, vakat kuntu a'lem ennehu haricun lem yekun azunnu ennehu minkum. Ben diyor okumuştum bir peygamber gelecek ama sizden çıkacağını tahmin etmemiştim. Yani siz Kureyş Arapsınız, Arabistan'dan. Yani bir peygamber çıkacak ama sizden çıkacağını tahmin etmemiştim. Kim diyor? Heraklo diyor.
Felev a'lemu, ben bilsem enni ehlusu ileyhi letecesmu liqahu. Eğer ben bilseydim yani ben ona tabi olurdum. Velev kuntu indehu lagase, diyor ki onun yanında olsaydım ben onun ayaklarını yıkardım. Dikkat buyurun. Velev kuntu indehu lagaseltu an kademihi. Ben onun ayaklarını yıkardım. Sümme da'a bi kitabı Resul. Ondan sonra çağırdı. Dedi ki Dihye gelsin, peygamberimizin mektubunu getirsin. Mektubu okuyalım. Çünkü peygamberimiz ona Dihye isminde sahabiyle bir mektup göndermişti. Hiraklo'yu dine davet etmişti. Demek ki Hiraklo peygamberimizin mektubunu okumadan önce Ebu Süfyan'ı çağırıyor. Yani o Mekke'de gelen kafile, o kafilenin içinde Ebu Süfyan peygamberimizin en yakınıdır. Önce bu soruları sordu. Ondan sonra peygamberimizin mektubunu okutmaya davet etti yani. Mektubunu Dihye'yi çağırdı, mektubu getirdi ve peygamberimizin mektubunu okudu. Aynen şöyle yazıyor değerli kardeşlerim. Bir daha bir kitabı Resulullah Aleyhisselam bu'ise bihi Dihyetu ila azim Basra feddef'u ile Hiraklu. Hemen diyor Dihye Hiraklu'ya takdim etti. Fakara'hu okudu. Feydan fi şöyle. Peygamber şöyle yazmış. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammedin Abdillah ve Resulü ila Hirakli azim Rum.